Çekiyorum.
Kim git? Çek hadi hadi çek. Sık ama.
Al işte öldüm ya. Tek attı. Diyorum ya.
Oh be, öldürdük sonunda ya. Sonunda arkadaş.
Abi beni full candan tek attı yani.
Full lan ne otuz sekiz canım vardı. <laughs> Ulan ne şerefsiz bir şeymiş bu ya. Ay. Senin şırıngan vardı. Kullan sen onu.
Evet.
Heh. Şurada bir şırınga da ben bulsam fena olmaz yani. Aa, bir silah buldum. Benimdir. Hayır! Oğlum! Oğlum o ne? Hus! Sunu.
Ne oluyor lan? Neredesin?
Allah'ım. Öl! Tamam bir şey yok.
Oğlum neredesin?
Bir şey yok. Baba baba.